Buyurun efendim.
Teşekkür ederim canım. Hmm. Ulan bu ne çobanın abdest suyu gibi?
Şey bakanım, biliyorsunuz eskiden seylan çayı katıyorduk.
E şimdi niye katmıyorsun? Ne değişti?
Seylan olan birikmiş borcumuzu ödemediğimiz için seylan çayı kesti. Bir süre böyle idare edeceğiz. Yetkililer görüşme halindeymiş. Yakında durum normale dönecekmiş.
Ya uf, niye soğuk burası ya? Donduk ya. Üşüyorum ben ya.
Bu faturalar az önce geldi. Doğalgaz borcumuzu ödemediğimiz için doğal olarak Rusya'da doğalgazı kesmiş.
E ne yapacağız? Soğukta mı çalışacağız yani?
Bu gaz sıkıntısı gazımızı kesmesin arkadaşlar. Millet olarak birlik ve beraberlik içinde olmalıyız. Onun için birbirimize daha çok sokulalım. Böylece ısınmış da oluruz.
Doğru söylüyor. Soğukta insanın beyni daha iyi çalışıyor yani.
Evet, ne diyorduk?
Ya bir şey demiyoruz. Aa, ne oldu gene ya?
E, ne olacak? Bulgaristan elektriği kesti borcu ödemediğimiz için.
Ya biz elektriği Bulgaristan'dan mı alıyoruz?
Evet.
Ya ne biçim iş bu? Dört yanımız deniz, orta yerimiz su. Barajlarımız niye yetmiyor? Nerede bu devlet?
Ya sen de iki dakika karanlıkta kaldın, komünist oldun ha. Ya milletin içinde yaşamak zorunda kalsaydın?
Allah korusun.
Arkadaşlar karanlıkta çalışamıyoruz. Çalışmamız zor. En iyisi evlerimize dağılalım.
Buyurun efendim.
Oğlum arabayı getir gidiyoruz.
<laughs> Gidemeyiz efendim. E, Araplar benzini kesmiş.
Niye? E, Araplara da mı borcumuz varmış?
Ölmedik ya, yürüyerek gideriz anasını satayım.
Öyle ya, kaldırımların suyu mu çıktı?
Kaldırımdan gidemeyiz efendim çünkü Arnavut kaldırımı.
E ne olmuş?
E, Arnavutlara borcumuz olduğu için Arnavutlar kaldırımları kesmişler.
E, e, NATO yoluna saparız. Onlardan bir alacak verecek yok nasılsa.
E, var efendim. İnsan hakları ihlalleri yüzünden NATO kuvvetleri de yolu kesmiş.
Allah Allah, esir miyiz lan bu memlekette?
<laughs> Onu ekonomisi, politikasıyla bu ülkelere bağımlı kalmadan önce düşünecektik. Artık çok geç.
Madem gidemiyoruz, oturalım şurada birer Türk kahvesi içelim. Türkiye, Türk'ten başka dost yok azizim.
Türk kahvesi mi? <laughs> e, Türkiye'de kahve yetişmiyor. Brezilya'dan geliyor.